Ulan Tikkal, yine yaptın yapacağını. Evler de birleşti, çok güzel.
Sonunda bitti amına kodumun işi. E şimdi ne yapacağız lan? Neyse gideyim bari ya, sıkıldım.
Lan burada biri mi var?
On on var. Onlar kim birader? Oğlum bu kim lan? Tezgah mı lan bu?
Geliyorum.
Gel lan, senden mi korkacağız or?
Şu salakları yenmem lazım.